Bir dakikada yirmi üç soru yaptıran bilgiler. Benim naçiz bedenim elbet toprak olacaktır. Lakin Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Mustafa Kemal bu sözünü hangi olay sonrası söylemiştir? İzmir suikastı. C H P'nin ilk kurultayı nedir? Sivas Kongresi. Miladi takvim kullanılarak çıkan ilk gazetenin adı nedir? Sabah gazetesi. Mustafa Kemal Latin harfleriyle ilk dersini nerede verdi? Tekirdağ. İlk kadın bakan kimdir? Türkan Akyol. İlk kadın muhtar kimdir? Gülesin. Ezanın Arapçadan Türkçe'ye çevrilmesi olayı nedir? Bursa olayı. Sandre raporu hangi konu ile ilgilidir? Hatay sorunu. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle hangi iki sorun çözülmüştür? Bir. Devlet başkanlığı, iki. Rejim sorunu çözülmüştür arkadaşlar. Balkan Antantı neden kuruldu? İtalya, Almanya ve Bulgaristan'ın saldırgan tutumu etkili olmuştur. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında kurulan pakt, Sadabat Paktı. Türkiye'nin Lozan sonrası ilk dış politika başarısı yabancı okullar. Musul meselesi görüşmek için toplanan Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi kim temsil etti? Ali Fethi Okyar. Nüfus mübadelesi sorunu hangi anlaşmayla çözüldü? Ahali yani Ankara Anlaşması. Mustafa Kemal'in kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz dediği yer neresidir? Hatay. Şeyh Said isyanı sonucu kapatılan parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu kimdir? Ali Fethi Okyar. İkinci T B M M'ye Mustafa Kemal hangi ilden milletvekili seçilmiştir? Ankara. Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı kimdir? Mehmet Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Latin harfleriyle basılan ilk gazetenin adı nedir? Mardin Gazetesi. İlk kadın öğretmen kimdir? Refet Angın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi çalışmalar.